bahsedecektim. Keza diğer seçime katılmayacağını söylemişti Mustafa Cengiz ama aynı toplantıda, pardon, aynı açıklamada bana 3 yıl daha lazım şekli bir açıklamada bulunmuştu. Ben hemen toplantıya dönmek istiyorum. Sizce toplantının sonucu bu maça yansıdı mı? Yani Mustafa Cengiz ve Fatih Terim'in yaptığı toplantı bu maça yansıdı mı? Olumlu veya olumsuz anlamda.
Şimdi Galatasaray'da çok soru işaretleri var. Bir kere şunu söyleyeyim, söylemeden edemeyeceğim, dayanamadım esasında söyleyip söylememekte.
Tabii buyurun.
Şimdi olay ne biliyor musunuz? Yani Galatasaray Sayın Başkanı ki Mustafa Cengiz'le çok saygı duyduğumuz bir insandır. Arası birkaç kere de olsa telefonla da konuştum. Niye bunları söylüyorum? Şimdi gündemde ne vardı mesela bana sorarsanız? Ve Taylan Antalyalı'nın bir transfer olayı vardı. Erzurumspor, Galatasaray, Gençler Birliği'ne falan.
Evet. Siz de bunu kaleme aldınız hatta.
Teşekkür ederim, ben aldım ama benim esas söylemek istediğim şu. Taylan Antalyalı olayı Türkiye'de konuşuluyor o gün. Twitter'da trend topic bir numara, tüm Türkiye bu haberi konuşuyor. İki, Oğulcan Çağlayan olayı. Oğulcan Çağlayan nasıl oldu, niye oldu falan. Şimdi kimse kusura bakmasın. Çok iyi niyetle söylüyorum. O basın toplantısında, o sohbet toplantısında bu soruların hiçbiri sorulmuyor. Beşiktaş'ı nasıl yenersiniz diye Mustafa Cengiz'e soruluyor. Bunu da ben bir eski yaşlı bir gazeteci olarak ben de bunu dile getirmek istiyorum. Keşke basın mensubu olarak Mustafa Cengiz'e gerçekten bazı sorular sorulabilseydi. Çünkü bu şekilde doğrular daha iyi bulunur. Karanlıklar daha iyi aydınlanır. Kim haklı kim haksız daha iyi bilinir. Benim herkesin de hoşgörüsüne dayanarak bunu söyledim. Şimdi Galatasaray'da kafalarda soru işareti var. Tabii bir hedeften uzaklaşma gibi bir olay var. Başkanla yönetim arasında, yönetimle teknik direktör arasında problem var.
Taraftar da var hatta bu işin içinde.
Taraftar da var. Hatta bravo, taraftar işin içine girdi. Bu oyuncular transfer edilmesin dedi.
Evet. Ya Falcao transferi taraftardan yapıldı resmen.
Onun üzerine
Ben Mustafa Cengiz bunu söyledi.
tabii bunu söyledi.
Çok büyük bir hata.
Gayet tabii. O işin altında büyük olaylar var. Falcao'yla Sayın Abdurrahim Albayrak hatıra fotoğrafı çektiriyor. 2 dakika sonra medya servis yapılıyor. Taraftara bakın bu oyuncuyu alacağız deniliyor. O saatten sonra almama lüksün yok zaten.
Tabii ki.
Galatasaray tabii. Ne oldu? Oradan menajerlerin kim olduğunu da iyi kötü biliyoruz. Kalkıldı, 25 milyon euroya yakın bir para Galatasaray'ın kasasından çıktı. Yani 4-5 yıllık. Sonra aynı Mustafa Cengiz ne diyor? Bunu transferi yapmakla hata yaptık diyor. Biraz önce senin söylediğin de çok güzel. Aynı basın toplantısında veyahut da röportajda diyelim neyse diyor ki bırakacağım diyor.
Hı hı.
Bırakmayı düşünüyorum diyor. Bırakmasam da olur diyor ama 3 yıl daha gerekir diyor. Ha ben olsam bir dakikada bırakırım. Niye? Yine Mustafa Bey'in hoşgörüsüne dayanarak söylüyorum. Bir kere Mustafa Cengiz pırıl pırıl çok saygın bir isim. Devlet terbiyesi almış, Mektebi Mülkiye mezunu olan son derece önemli bir isim. Türkiye Cumhuriyet tarihinde en genç kamu genel müdürü olarak biliyorum. 29 yaşında kamu genel müdürlüğü yaptı. Şimdi burada sağlığını Allah en kısa zamanda sağlıklı günler kavuştursun. Kendi sağlığını da tehlikeye atıyor. Niye atıyor? İki türlü, bardağın dolu tarafı, boş tarafı. Ben dolu tarafından bakıyorum. Mustafa Cengiz canı kadar seviyor Galatasaray'ı. Ama diğer tarafta deniliyor ki kardeşim bak Galatasaray öyle kolay bir yönetilecek bir yer değildir. Galatasaray başkanlığı 24 saat mesai gerektirir yeri geldiği zaman. Yeri geldiği zaman anında refleks göstermeniz gerekir.
Evet.
Bakın Galatasaray'ın transferinden sorumlu yönetim kurulu üyesinin çok daha beynelmiler, evrensel, yabancı dilleri bilen, dünya futbolunu tanıyan isimler oluşması lazım. Şimdi ben saygısızlık yapmak benim haddim değil ama Galatasaray'da böyle bir isim var mı? Yok. O yüzden işte dönüp dolaşıp aynı menajerden futbolcular alınıyor. Davilla, Davilla, Davilla. Paris'te yaşayan Davilla Fransız. Sivas'ta Emre Kılınç'ı nereden tanır? Ama maalesef Galatasaray'ın transferleri sağlıklı yapılamadığı için, tıkandığı için, kısır döngü etrafında oluştuğu için Galatasaray transferlerde de başarısız oldu. Bundan sonra da başarılı olma ihtimalini, transferlerde ihtimalini ben zayıf görüyorum. Velhasıl Galatasaray'da bazı işler iyi gitmiyor. Bunu futbolcular da görüyor, teknik ekip de görüyor.